Heh.
Yarın akşam parti veriyormuşum bahçende.
Evet Haluk Bey. Yani bugün görebilseydim sizi de davet edecektim. Ta pidecinize kadar geldim. Ama öğrendim ki siz de bir parti veriyormuşsunuz. Ne tesadüf.
Maç seyredeceğiz. Tribünden çocuklarla mangal da yakacağız. Dumanını böyle tüttüre tüttüre. Keşke sen de gelseydin.
Haluk Bey, bakın ben herkese haber verdim. Patronum da gelecek. Gelin siz şu işi iptal edin. Yarın bizim Garden Party'de birlikte olalım ha?
Olmaz öyle şey. Önemli maç bu.
Ya neden inatlaşıyorsunuz benimle?
Ya ben inatlaşmıyorum. Maç yarın. Maçı o güne ben koymadım ki. Ayrıca sen ertelesen bu sorunlar olmazdı.
Ben erteleseydim bile öyle mangallar yapıp bahçeyi tribüne çevirmenize izin veremezdim.
Pardon?
Efendim?
Sen mi izin vermezdin?
Bu sitenin kuralları var efendim.
İstediğin yere şikayet et, gammazcı. Ayrıca öyle izin vermem falan lafları yapma, alırım ayağımın altına ha.
Haluk Bey, bakın bir kere daha rica ediyorum. Siz şu işi erteleseniz veya maçı içeride seyretseniz ha?
Siz içeride yapsanız o şeyi.
Garden Party, bahçede parti anlamına geliyor Haluk Bey.
Her neyse ben anlamam. Biz maçımızı seyredeceğiz, mangalımızı yapacağız, tezahüratımızı yapacağız. İşte o kadar.
Ne oldu abi? Ne diyor Tansel Bey?
Bir şey demiyor. Seninle sonra konuşacağız.
Ne oldu Tansel? Konuştun mu Haluk Bey'le?
Konuşmaya çalıştım. Tam bir mağara adamıydı, laftan anlamıyor ki. Yani gıcıklığına yapıyor, sırf gıcıklığına.
Tansel'cim olur mu öyle şey? Yani maç gününü de adam koymadı ya.
Bilemiyorum İdil, yani bilemiyorum ne yapacağız.
Ee, e biz salonda yapalım.
Ya Garden Party salonda olur mu hiç İdil?
E ben servisi buraya koyarım. Böyle kokteyl gibi filan. Bahçeye çıkmayı versinler, ne olacak ki?
Aa, yani tamam canım, yani çıkmayı versinler, ne olacak?
Oflama kanka. Ben de yorgunum. Ama bu sistemi kurmamız lazım. Eğer güzel yapabilirsek bu işi babam akşam gitmemize izin verir abi.
Ya kardeşim planın bu muydu ha? Bu muydu? İzin versene oğlum. Akşama pertimiz çıkacak.
Kankacığım ben de yorgunum. Benim de uykum var. Ama şu işi güzelce halledelim. Bol bol prova yapalım. Babam memnun kalsın. Sonra bir iki saat aramız olursa uyuruz ya. Hadi.
Of Haluk amca ya. Of Ece ya.
Nereye böyle sabahın köründe? Şşt, size diyorum ruh ikizleri.
E, günaydın İdris Usta.
Oo, günaydın uşağım.
E, hayırdır, bu saatte pideci mi açılır?
Ya ne yapayım uşağım? Patronlar dün akşam demişti, yarın geç kalacağız diye. Biz gelene kadar sen aç kafana göre toparla dediler.
E tamam da ustam, erken değil mi daha?
Ya iyi hissediyorum burada kendimi. Bakma yaşlandım. Uyku hak kedire. Fırının önünde olmak yediği bağ. İyice bağ aç dediler, erken çaldım da.
Anladım ustacığım. Al o zaman benden sana mis gibi sıcak demli bir sabah çayı. Buyur.
Bak ha bunu iyi dedin işte, ver bakayım.
Günaydın.
Günaydın Haluk Bey.
Gel canım.
Emine sucuk.
Tamam Haluk Bey, daha oturmadınız, getiriyor.
Emine dört dilim.
Ne dört dilimi ya?
Öyle.
Ana. Bunlar daha kalkmadı ha?
Hop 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 hop. Dur.
Niye? Gidip başlarından aşağı su dökeceğim.
Gerek yok, çoktan kalkmışlar.
Nasıl yani?
Ya sabah köründe kalkmışlar. Artık çocukları nasıl bir korkuttuysan projeksiyon sistemi aramaya gitmişler. Telefonla konuştum.
Aa.
Ha, kahvaltı bile etmemişler.
Aferin şunlara. Budur işte. Aslanlarım benim ya. Emine sucuk.
Emine dört dilim.
Ya ne dört dilimi ya?
Öyle Haluk.
Hasbinallah ya.
Hayır efendim, ne münasebet. Hayır, parti iptal falan etmedik. Parti var. Bekliyoruz efendim. Teşekkürler, görüşmek üzere.
Tansel Bey, akşama sizi de bekliyoruz.
Yani bu yaptığınız çok ayıp Haluk Beyciğim. Bari alay etmeyin. Bak, boşuna inat ediyorsunuz.
Ya ben bir şey demedim ki, siz de bekliyoruz dedim.
Haluk Beyciğim, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bugün bize, yarın size efendim.
E tamam, siz de partiyi başka gün alın.
Yani sizin gibi aksi bir insanla değil bir şey paylaşmak, konuşmak bile imkansız.
Aksi sensin.
Haluk Bey, ben de size şunu söylemek isterim. Biz partiyi içeri taşıdık.
Aa, doğru yolu buldum diyorsun yani.
Yalnız akşam ses seviyenize biraz dikkat ederseniz çok memnun olacağım. Öyle gürültüler, bağırmalar, tezahüratlar olmasın lütfen.
Vallahi bilemem. Maç bu. Ne olacağı belli olmaz. Bakın siz de şu partiyi martiyi iptal edin. Gelin birlikte maç seyredelim. Mangal yapacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, bağıracağız, çağıracağız. Bütün kurtlarımızı dökeceğiz.
Haluk?
Ha.
Merhaba Tansel Bey.
Merhabalar.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok. Tansel Beyciğimle konuşuyorduk.
Hmm. Bir içeri gelsene.
Ne?
İçeri içeri.
Niye?
İçeri dedim. Niye sıkıştırıyorsun adamı?
Ben sıkıştırmıyorum, konuşuyordum. Bana partiyi içeriye alacağını söyledi.
Hmm.
Garden partiyi salonda yapacakmış, öyle dedi yani.
Sen de bundan mutlu oldun öyle mi?
Yok.
Ya Haluk inanılmazsın yani. Adam için önemli bir gün ne olur azıcık yardımcı olsan ha? Hayır olmaz. İlla ki didişeceksin. Ya küçücük çocuk gibisiniz ya. Ben anlamıyorum yani.
Geldiler.
Ya dur tamam ben yukarı... Ay geç.
Baba, piyasadaki en iyi aleti getirdim. Full H D.
Aferin size. Şimdi gözüme girdiniz ha. Şimdi onu alın, bahçeye kurun. Ondan sonra serbestsiniz.
Gerçekten mi Haluk amca? Verin o mübarek elinizi öpeyim.
Dur oğlum yavaş ya.
Sulluk istemez. Şimdi dükkana gideceğim. Döndüğümde hazır olsun istiyorum. Kontrol edeceğim. Ondan sonra serbestsiniz.
Tamam babacığım, sen merak etme. Hadi kanka, yavaş yavaş gel. Çok sağ olun Haluk amca. Vurma bir yere.
Bence oldu. Evet, çok güzel oldu. Ya oğlum. Ne yapıyorsun abicim ya?
Ya Ya
ne yapıyorsun? Puh!
Bana ne ya? O...
Yardım etsene oğlum. Bak oğlum seni var ya harbiden döverim ha. Emanet mal bu. Emanet.
Geç geç.
Aa.
Nasıl olmuş baba? Nasıl olmuş baba?
Güzel güzel. Aferin size. İyi olmuş. Nasıl çalıştıracağız?
Çok basit Haluk amca.
Aynen babacığım, biz her şeyi hallettik. Sen sadece bu tuşa basacaksın, açılacak ve olay başlayacak.
E açın bakalım.
Ama şimdi gündüz.
Ee?
Ya hiçbir şey gözükmez ki Haluk amca.
Aynen baba. Yani bunu gündüz göremezsin. Anca akşam gözükür. Ya sen sadece ince ayarları var. Mesela ekran kayarsa bunu sağ sol yaparak ekranı düzeltebilirsin. Burada işte netlik ayarı var, yakınlaştırma ayarı var. Bunlar kolay şeyler zaten.
İyi tamam peki. Hadi bakalım serbestsiniz.
Oley be. Hadi yürü.
Durun durun gelin bakayım.
Hiç gerek yoktu babacığım.
Tabii. Uzatmayın ulan. Fikrimi değiştiririm ha. Alın bak.
Teşekkürler, Teşekkür ederiz Haluk amca.
Fırlayın işte.
İdil Hanım Garden Parti demişti.
Yani biz bahçe yerine evde yapalım istedik. Hem daha samimi bir ortam olur, hem birbirimize böyle
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Doğru. Çok güzel olmuş.
kaynaşmış oluruz. O yüzden.
Çok güzel olmuş. Mükemmel.
Buyurun. Aa, buyurun, hoş geldiniz. Tanselci Burhan Bey geldi.
Efendim Burhan Beyciğim hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Ne demek Tanselciğim, o şeref bana ait.
Memnun olduk efendim. Aa, tanıştırayım. Gazetemizin patronu Burhan Bey, armatör Adil Bey, eşi Nezaket Hanım.
Memnun oldum. Memnun oldum. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin Meltemciğim.
Merhaba, Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Emine nasılsın?
Tansel Bey.
Tuna Beyciğim, ne iyi ettiniz, ne iyi ettiniz.
Efendim sizi kırmak olur mu? Çok gurur duyduk değil mi Gönül?
Memnun olduk. Tanıştırayım, gazetemizin imtiyaz sahibi patronu Burhan Bey.
Aa, Nasılsınız Burhan Bey?
Teşekkür ederim.
Tuna Bey.
Sağ olun.
Gönül Hanım.
Merhaba.
Çok memnun oldum efendim.
Meltem Hanım.
Merhaba.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Ay İdil ne hazırlıklar yapmışsın. Bu ne şıklık, bu ne hoşluk ya.
Muhteşem görünüyor her şey. İdil'cim ellerine sağlık. Aman efendim o sizin güzelliğiniz. <laughs> Hadi şöyle buyurun. Rahat edin. Buyurun.
Şöyle geçelim.
Gelmedi bunlar da. Telefonlarını da açmıyorlar ya. Nerede ki bunlar? Yoklar.
Haluk amca, Haluk amca.
Heh.
Süpermiş Haluk amca. Artık hep böyle izleyelim deplasman maçlarını.
Tabii tabii. Bundan sonra böyle. Hadi geç yerine, maç başlayacak. Maç izlemek isteyenler bu tarafa. Devre arasında mangal da var. Hani belki orada sıkıldıysanız diye söylüyorum.
Vallahi çok iyi olur ya. Vallahi ben de gelirim. Hadi gidelim.
Hadi geçin, geçin. Önde yer var. Geçin.
Başladı, başladı.
Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Oley, Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley.
Maçı izliyorlar galiba. Beşiktaş'ın maçı var bugün. Bir bakayım.
Ne yapacağız şimdi ya? Ya soralım işte Meltem teyzeye. Kızım saçmalama ya. Ayıp olur insanlara. Hem ne öyle biz sanki onların peşinden koşuyormuşuz gibi onlar bizim peşimizden koşsunlar.
Ben dayanamayacağım. Eğer yandaki saçmalıkta varsa basacağım orayı.
Ece, Ece.
Merhaba Meltem teyze.
Merhaba.
Merhaba kızlar, ne kadar güzel olmuşsunuz böyle.
Teşekkürler, siz de öylesiniz.
Şey Emre ile Toy neredeler biliyor musunuz?
Ha, evde olmaları lazım. Niye sordun?
Hmm, ya ulaşamadık da merak ettik.
Ha, çok kalabalık misafir var evde. Hep beraber maç izliyorlar. Belki gürültüden duymamışlardır.
Anladım. Teşekkürler, size iyi eğlenceler.
Teşekkürler canım. Size de.
Ben şu seslerin geldiği yere bir bakayım.
Burhan Beyciğim, yazılarıma biraz hareket, biraz lezzet katmak için böyle Ege taraflarına bir seyahat düşünüyorum. Ne dersiniz?
Konuşuruz bir ara Tansel'cim, konuşuruz. Olabilir tabii ki.
Burhan Bey.
Nasıl, gol var mı? Henüz yok.
Oo be.
Ne oluyor ya?
Merhaba, ben Haluk. Tansel Bey'in komşusu.
Adil, armatör Adil efendim.
E, Burhan Bey bizim gazetenin imtiyaz sahibi, benim patronum.
Çok memnun oldum.
Ben, ben de. Ben de. Vallahi çok güzel maç var. İzlemek ister misiniz? Buyurun.
Vallahi Haluk Bey hiç sormayacaksınız zannetmiştim.
Buyurun, buyurun. Geçin, geçin.
Sağ olun, Sağ olun.
Geçin.
Yürü be! Yürü! Yürü! Hadi be! Hadi be!
Aha! Ya Haluk amca ya. Ne oldu?
Ne oldu? Ne bileyim?
Sen, sen nasıl adamsın lan? Ha? Nasıl adamsın? Nasıl yaparsın lan bunu?
Ben ne yapmışım Haluk Bey?
Elektriği biraz kesersin lan!
Hayır benim...
Haluk Bey! Haluk Bey! O bir şey yapmadı, sigortalar attı.
Ne?
Ha? Zaten hep atıp duruyordu. Ben de Hüseyin'le Şükrü'yü çağırdım yapsınlar diye ama işte beceremediler. Yani hata onların.
Ah.